Neymiş edebiyatın yalancı sevdaları, bir mimar matematikten anlar ve reel olur. Dedim ya gülüm, sana senin anlayacağın dilden yazacağım diye matematikle yazacağım yani. Bulunduğum konumu uzun süre düşündüm, sonra kendimi buldum. Ben aşk çemberine teğet geçen bir doğruyum. Tek tesellim hala doğru oluşum. Teğet geçme nedenim ise çemberin yerinde sabit durmayışından. Eksiğim yok muydu? Vardı tabii. İki komşu dik kenar arasındaki bir açı kadar diktim. 90 dereceydim yani. Ve seni de bir hipotenüs gibi hep karşında duracak sandım. Lakin aldandım. İlişkimizin boyutları bir üçgen şeklinde gelişseydi tamam. Ama sen bir gün çekip gidince üçgenimiz bozuldu. Ben de iki vektör arasındaki açı oldum çıktım. Oysa üçgen olmalıydık, dörtgen olmalıydık, beşgen olmalıydık, ne bileyim. Çokgen olmalıydık hatta. Ama asla yamuk olmamalıydık.
Hey, hey, lay, lay, lay.
Yamuğa hem acırım hem de nefret ederim yamuktan. Ne zaman yamuk dense bir Quasimodo düşerdi aklıma, içim cız ederdi Notre Dame'ın kamburuna.
Esmeralda.
Ama bundan sonra sen düşeceksin aklıma, inan içim cız etmeyecek sana. Matematiğin edebiyattan ve sanattan üstün olduğunu geç anladım. Bedeli de ağır oldu. Her geleceğim deyişinde ve de gelmeyişinde. Okulun kapısında Mahir'in orada seni saatlerce bekleyişimi ve o mermerin soğuğunu bir ben bilirim. Bir de haftalar boyu yutulan antibiyotikler. Matematik her zaman sabittir. 2 çarpı 2 eşittir 4 veya pi eşittir 3.14 misali. Edebiyat ise değişkendir. Ah aman gider o yara haber, yar da yanar bir zaman misali. Olmayacak hayalleri vardır edebiyatın. Lakin ne yara haber gider, ne de yar yanar. Olan yine sana olur, eczacılara gün doğar. Düşünüyorum da kıskanırdım eskiden seni. Paylaşamam derdim. Yarın yanağından gayrı demişti çünkü usta ve de sen tektin, paylaşılmazdın. Ama şimdilerde bunun da çözümünü buldum. Çok basit bir formülü varmış. 4 çarpı sen kare artı 2 sen. Ne dersin? Bu formülle içi boş kaç tane sen türetilebilir? Senden korkmuyorum artık. Umarım sen benden utanırsın. Sana karşı hissettiklerimi ve seni her şekilde her halde görmek istediğimi bildiğin halde gittin ya. Git. Zıkkımın kara köküne kadar yolum var diyemiyorum. Yine de reel sayılar kadar gerçek mutluluklar.
Dört dişten bilirdim önce, senden önce yani. En çok bölmeyi severdim. Yanlış anlama, ekmeğimi bölerdim, sevgimi bölerdim. Senden sonra çarpmaya başladım kafamı bütün duvarlara. Toplamayı severdim senden önce, toplardım bütün güzellikleri. Sen beni bu güzelliklerden çıkardın da eline ne geçti? 6 ile 5'in toplamında bile elde bir kalırken senin bu sevdada elinden nem kaldı? Sen payı paydasından küçük. Sen dört işlemin yutan elemanı. Sen çarpım tablosunda yönünü şaşırmış X. Sen bir bilsen, biz sana ne değerler verdik de sen eşitliğin sağını hep değersiz olarak geçtin. Bense X'in yanına ilişmiş herhangi bir sayı ve sen her defasında X'i yalnız bırakmak için beni benimle sadeleştirdin. Eline ne geçti diyorum. X'i yalnız bırakabildin mi bari? Neyi niçin isterdin anlamazdım bir türlü. Çözülmesi zor bir denklemdin sen benim için. Seni memnun etmek için ne olmam gerekiyordu acaba? Bir parabol mu yoksa parası bol mu? Ben bir yarım uyaktım kendi içimde. Ben bir yarım uyaktım kendi içimde edebiyat var. Sence ne olmalıydım? Bir zengin kafiye mi? Sana kafiyeler dizmeyeceğim artık. Serbest müstezat, uyaksız, ölçüsüz şiirler yazacağım sana. Oysa ne hayaller kurmuştuk son zamanlarda. Sana dair, bana dair, bize dair. Kırmızı panjurlu bir evimiz olacaktı. Küçük bir bahçe içerisinde. Bahçemizde bir de havuzumuz olacaktı. Havuzumuzu bir musluk 2 saatte boşaltırken diğer musluk 4 saatte dolduracaktı.
Havuz problemi.
İki de oğlumuz olacaktı. Birinin ismini Pascal koyacak, diğerinkini de Abdülkerim koyacaktık. Çocuklarımızın yaşlarının toplamı babalarınkinden 5 eksik, annelerinkinden de 1 eksik olacak. Tezatlar ülkesinin belki de en tezat çifti biz olacaktık. Sen profiterol yerken ben acılı lahmacun yiyecektim.
İnci profiterol.
Ay.
Olmadı, olsaydın olacaktı.
Pembe panjurlar ne oldu?
Olabilmesi için de benim ne olmam gerekiyordu bilmiyorum. Dedim ya sana romantik şiirler yazmayacağım. Kör olayım yazarsan, çarpılayım da kendime geleyim. Ne diyeyim ki?
Eyvah.
Yüzün 3'e bölümünde bölümün 33.333'ündeki devreden 3'ü gibi sonsuzlukta yok olayım.
Bravo. Bravo. Bravo.